Eller kopardı. Hep beraber. Güney eli değdi buna yanarım.
Genellikle üniversite öğrencisi olduğundan dolayı ve bunlar da hep şehir dışından geldiğinden dolayı Elazığ'ımızı tam ona tanımadığından dolayı hem tanıtma mahiyetinde hem de kendi cemiyetimizi adını duyurma.
Evet, Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Elazığ İl Temsilcimiz Recai Güçlü tarafından bugün burada e, Gençlik Festivali düzenleniyor Fırat Üniversitesi öğrencilerine. Biz de Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Genel Merkezi olarak ve Hatay İl Başkanı, Mersin İl Temsilcim olarak Genel Başkan Yardımcımla beraber buraya katılım gösterdik. E, biz Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti olarak dünya genelinde faaliyet gösteriyoruz. Türk ve yabancı e, gazetecilere hizmet veriyoruz. E, biz yalnız gazeteciler dışında da zaman zaman sosyal aktivitelerimiz oluyor. Geçtiğimiz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü de e, öğretmenlerimize e, bir otelde e, ünlü sanatçı Latif Doğan'ın katılımıyla Öğretmenler Günü e, konseri, yemekli konser tertip ettik. E, tıp bayramında da doktorlarımıza, sağlık ve çalışanlarına plaket ödül töreni düzenledik. E, bugün de burada e, il temsilciliğimiz e, tarafından da Gençlik Festivali düzenleniyor. E, gençliğe önem vermeliyiz. Çünkü bir ülkenin geleceği gençliği, gençliktir. Çünkü bu gençlere biz bu ülkeyi teslim edeceğiz. Gençlere her zaman sahip çıkmalıyız. E, Elazığ halkına da buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Özellikle Kocaeli'de şu an durumda bulunan Elazığlı geniş bir e, kesim var. E, bizim buraya geleceğimizi duydular. E, Elazığ'a, yani kendi memleketlerine, hemşehrilerine bizimler aracılığıyla selamlarını ilettiler. Yine Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti olarak dünya genelindeki tüm gazeteci üyelerimiz burada Elazığ halkına da bizler aracılığıyla sevgi ve selamlarını göndermişler. Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar, bu Elazığ'ın mükemmel olan öğren Fırat Üniversitesi öğrencilerinle birlikte Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti e, İl Başkanımız Recai Güçlü tarafından organize edilen bu e, gençlik e, eğlencesi Bana göre öğrenciler için toplum olarak bir araya toplanmaları, bunu geleneksel hale bir getirmek bana göre daha güzel olacak.
Evet, bütün öğrenci arkadaşlarımızı sahne önüne bekliyoruz.
İnşallah ileriki yıllara yayılacak. İnşallah hep birlikte burada sizlerin de emeklerine birlikte herkese teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Hatay İl Başkanıyım. Genel Başkanım Recai, Recai Bey'in e, daveti üzerine Gençlik Festivali, Festivali'ne katıldık.
Davet ediyorum. Davet.
Herkese başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Gazeteciler Cemiyeti Mersin İl Temsilcisiyim. İsmim Hakan Koçman. Ee, Recai e, Başkanımızın daveti üzerine e, biz de bu etkinliğe katıldık. Ve buradaki atmosferi görünce de e, çok mutlu olduk. Gazeteciler Cemiyeti olarak her zaman bu tür faaliyetlere destek vermeye devam edeceğiz.
Evet, Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Elazığ İl Temsilciliği'nin düzenlemiş olduğu Gençlik Festivali'ne siz değerli misafirlerimiz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmasını yapmak üzere il temsilcimiz Sayın Recai Güçlü Başkanımızı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Güçlü bir alkış alalım Sayın Başkanımıza. Yalnız alkışlar bu kadar mı geliyor başkanımıza? Teşekkür ediyoruz. Daha güçlü.
Bu festivalin asıl muhatabı siz gençler, Gençlik Festivali'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gençler bizim geleceğimizdir. Onların morallerinin daha yüksek olması, daha da fazla enerji, daha akıl gücü oluşturmak için bu yüzden de biz gençleri önemsiyoruz ve gençler için çalışmalar yapıyoruz. Gazetemizde gençlerimizi eğitiyor ve topluma yararlı bireyler olması yolunda kendi tecrübelerimizi aktarıyoruz. Bu vesileyle tekrar tüm misafirlerimize hoş geldiniz der. Güzel bir vakit geçirmenizi temenni ederim. Saygılarımla.
Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Genel Başkanı Sayın Ahmet Özlü Beyefendi konuşmasını yapmak üzere alkışlarla davet ediyoruz.
Değerli e, protokol üyeleri, e, değerli Elazığ halkı ve üniversiteli gençlerimiz, Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti'nin e, değerli üyeleri, e, bugün e, Uluslararası Gazeteciler Cemiyetimizin Elazığ İl Temsilciliği tarafından e, üniversitede okuyan gençlerimiz için düzenlenen Gençlik Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Bizler Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti olarak dünya genelinde faaliyet gösteriyoruz. Türk ve yabancı gazetecilere hizmet veriyoruz. Zaman zaman sosyal aktivitelerimiz oluyor. Gazetecilerimiz dışında e, örneğin yirmi dört Kasım'da tüm öğretmenlerimize e, Kocaeli'nde bir otelde ünlü sanatçı Latif Doğan'ın davetiyle beraber yemekli bir konser düzenledik. E, tıp bayramında doktorlarımıza, e, sağlık çalışanlarımıza ödüllendirdik. Zaman zaman gazetecilerin dışında böyle sosyal etkinlikler de yapıyoruz. Bugün de Uluslararası Gazeteciler Cemiyetimiz Elazığ İl Temsilcimiz Recai Güçlü de e, gençlerle buluşmak istedi. Gençlere son sınav öncesinde yorgunluklarını atmalarını, streslerini atmalarını, güzel bir gün yaşamaları için Gençlik Festivali düzenledi. Ve gençlerimizi inşallah e, bu dopingle son sınavlarında başarılı olur diyoruz. Bizler e, Türkiye'de özellikle ve dünyanın her yerinde ülkelerin geleceği gençlerdir. Gençlerimize her zaman sahip çıkmalıyız ki çünkü bu bayrağı bizler mesleğimizi büyüklerimizden aldık, onlara teslim edeceğiz. Gençlerimizle mutluyuz. E, katılımımızdan dolayı herkese teşekkür ediyoruz. Tekrar bütün gençlerimize katılan davetlere de iyi eğlenceler diliyoruz. Sevgi saygılarımla. Bu arada e, Kocaeli'nde e, çok Elazığlı hemşehriler yaşamaktadır. Onlar da e, İstanbul ve Kocaeli bölgesinde buraya geleceğimizi duydular haberlerde. E, Kocaeli ve İstanbul'daki Elazığlılar lütfen Elazığ'daki hemşehrilerimize selamlarımızı iletin dediler. Bunları iletiyoruz. Ayrıca de Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti olarak dünya genelindeki Türk ve yabancı gazetecilerimiz bize dediler ki Elazığ Gençlik Festivali'ne gidiyorsunuz. Elazığlılara sevgilerimizi, selamlarımızı gönderin dediler. Onları da iletiyoruz. Sevgi saygılarımla iyi eğlenceler.
Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Yazıkonak Belediyesi Meclis Üyesi Sayın Ramazan Gürbüz Beyefendi'yi alkışlarla davet ediyoruz.
Uluslararası Gazeteciler Cemiyet Genel Başkanı Sayın Ahmet Öz, sivil toplum kuruluşları değerli temsilcileri, il dışına gelen kıymetli il temsilcileri, kıymetli basın mensupları, Gazeteciler Cemiyeti İl Temsilcisi Güçlü Haber İmtiyaz Sahibi Recai Güçlü Bey ve siz değerli genç kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla, hürmetle sizleri selamlıyorum. Ee, Yazıkonak Belediye Başkanım Sayın Atif Çadırcı adına burada sizlerle bir arada olmaktan mutluluk diyorum.
Eğitim ve gençler her zaman katkı sunan, bu alanda yaptığı önemli projelerle gençleri her daim yanında olan, eğitim her zaman ön planda tutan değerli Yazıkonak Belediye Başkanı Atif Çadırcı sizlere selam, sevgi, saygılarını iletiyorum. Başkanımız il dışın programından dolayı katılmadığı bu güzel günü organize eden kıymetli Güçlü Haber ailesine ve e, gençlerimize, burada bulunan, bizleri yalnız bırakmayan vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu tür e, gençlik festivalleri her daim destekçisi olacağımızı belirterek sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Biz de Yazıkonak Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Evet efendim, burada Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Genel Başkan Yardımcımız Tezcan Aydın'ı konuşmasını yapmak üzere alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim.
Arkadaşlar, bugünü düzenleyen Elazığ İl temsilcimiz Recai Güçlü ve ekibiyle birlikte bizler İstanbul'dan gelerek Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Başkan Yardımcısıyım ben. Burada düzenlenen bu etkinlikte emeğe geçen herkese ve genç neslin girecek olan imtihanlarında da başarı diliyorum. Bundan sonraki eğlenceleri de neşeli olsun, kazasız olsun. Herkese hoş geldin diyorum. Tekrardan başarı diliyorum. Emeği geçene de tekrardan teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Osmanlı Partisi Elazığ İl Başkanı Sayın Mücahit Yamanoğlu Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere alkışlarla kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Elazığ Uluslararası Gençlik Festivali'ne sizi aramızda görmek, böyle gençlerle beraber olmak bize gurur vericidir. Osmanlı Partisi Elazığ İl Başkanı olarak Elazığ'daki gençlerimize her zaman katkımız, her zaman desteğimizi esirgeyeceğiz. Her zaman yanlarında olacağız. Böyle güzel bir e, orkestrayı hazırlayan e, Güçlü Haber e, Ajansı'na, Güçlü Haber ekibine çok teşekkür ediyorum. Sayın değerli Recai abim, e, genç kardeşim Tolga Bey'e başarılar diliyorum bu konuda. Yolunuz açık olsun. Elazığ Osmanlı Partisi İl Başkanı olarak elimizden geldiği kadar her zaman sizinle beraberiz. Bu arada gençler üniversite sınavı yaklaştı. Çok çalışmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki E, sistem olarak öğrencilerin üzerinde o kadar bir baskı var ki öğrencilerin sınav programları bayağı bir zorlaştı. O yüzden Rabbim emeğinizi boşa vermesin. Bu çalışmada başarılar diliyorum. Rabbim yolunuzu açık etsin inşallah. Hepinize saygılar, sevgilerimi sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın, iyi çalışmalar.
Alkışlar Emrah Güllü için.
Teşekkürler, sağ olun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi şöyle elleri görüyorum, tempo. Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Bin dereden su getirsem arınamazsın, sussam olmaz, konuşsam duymaz anlamazsın. Sevmekle hakkından gelmek mümkün mü söyle? Sana bir canım kaldı verirsem rahatlar mısın? Eller havaya. Efendim hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizi burada görmek çok güzel, sizlerle birlikte olmak apayrı güzel. Ben e, bu güzel organizasyonu yapan başkanlarımıza, emeği geçen bütün herkese bir alkış istiyorum sizlerden lütfen. Bu güzel gençleri bir arada buluşturmak zor. Hele ki şu dönemlerde, o yüzden e, bu birlik beraberliğe ihtiyacımız olduğu, aynı zamanda moral motivasyona ihtiyacımız olduğu bu dönemlerde bu tarz organizasyonu yapan herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. Onlara bir alkış daha istiyorum efendim. Stüdyo Cemali'ye buradan sevgiler. Allah Allah. Kestanenin irisi geçti kızlar sürüsü, sürüsünden fayda yok, yaktı beni birisi. Kestanenin irisi geçti kızlar sürüsü, sürüsünden fayda yok, yaktı beni. Ele tillilo tillilo vay tillilo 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 mendiller havaya. Tillilo tillilo vay tillilo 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 vay vay tillilo. Hey, buğday zamanı.
Lay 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 kibariye, benim dilimde yine var, yüreğimde kurtuldum. Ne bu derde çare var, ne bu derde çare var. Ne ben öldüm kurtuldum ne, ne bu derde çare var, ne bu derde çare var. Hadi gidi yarim can yarim, saçlar sırma yarim, gözler sürme yarim. Aman bulgur kaynadırlar, yavrum bulgur kaynadırlar. Serine yayladırlar, aman serine yayladırlar. Tempo.
Ödülünü almak üzere Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Elazığ İl Temsilcimiz Sayın Recai Güçlü'yü sahneye davet ediyorum. Güçlü bir alkış istiyorum. Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Hatay İl Başkanımız Sayın Ferit Oflazoğlu'nu ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Mersin İl Temsilcimiz Sayın Hakan Koçman'ı temsilcilik belgesini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Söyleyelim de şunları bir halledelim.
Varsa söyletiyor.
Tamam.
Hey. Ya ya zamanı değil, olmaz be abicim yerindeyim. Amansız sorunlar içindeyim, bitmemiş hesabın peşindeyim. Ben nasıl olacak yolu bilmezken, sebep boşver sebep isterler. Önce emekli tut seni pislerler. Baba eyvallah. Baba eyvallah. Baba eyvallah.